Ey müminler! İçinde bulunduğumuz aylar ibadet ve taat aylarıdır. Üç aylardır. İkincisi olan Şaban-ı Muazzam hemen hemen sonuna varmaktadır. Haftaya inşallahurrahman on iki ayın Allah Celle ve Ala'nın katında en kıymetlisi olan mübarek Ramazan-ı Şerif'e yetişeceğiz. Cenab-ı Hak'tan bizim temennimiz odur ki bu Ramazan-ı Şerif'i bize son Ramazan kılması ve çok Ramazanlara yetişip Cenab-ı Hakk'a taat üzerine olmak bize müyesser eylesin. Yeryüzünde bir nefes durup da bir tevhid çekmesi yerin altında bin yıl yatmaktan hayırlı. Onun için şeriat sahibi aleyhissalatu vesselam ölümü temenni etmeyiniz buyurmuştur. Ölüm haktır. Lakin siz aman öleyim diyerekten temennide bulunmayınız. Belki yeryüzünde sizin dolaşıp da tevhid etmeniz acele ölüp yerin altında beklemekten çok hayırlıdır. Binaenaleyh emri peygamberiye biz de ittiba ederek Ya Rabbi bu Ramazan-ı Şerif'i bize son Ramazan-ı Şerif kılma. Daha pek çok Ramazan-ı Şeriflere bizleri yetiştirip bu şerefli ayın şerefiyle bizi tekrar ve tekrar şereflendir diye temennide bulunuyoruz. Bu tulü emel değildir inşallah. Tulü emel başkadır. İbadet-ü taat kastederekten yaşamayı dilemek yine başkadır. Ayırt etmek lazımdır. Peki. İşte önümüzdeki hafta İnşallah Rahman Ramazan-ı Şerif bir kere daha bu ümmeti Muhammediye'ye şeref libaslarını giydirecektir. Peki, bu mübarek ayın elbette ki karşılanması vaciptir.
karşılayacağız o mübarek ayı. Hem gelmeden önce hazırlıklı bulunacağız. Niyetimizi tasih edeceğiz. Ramazan-ı Şerif geldiği vakitte de Ramazan'dan önce niyet etmiş olduğumuzu tatbikata koyacağız. Evet, Ramazan-ı Şerif'i biz nasıl karşılayacağız? Şöyle karşılayacağız ki Cenab-ı Hak bu mübarek ayda ve yine bütün ömür boyunca kulundan ibadet ve taat ister. O mabudun bir haktır. İbadete layık ve müstehak olan yegane Zat-ı Ecelli Ala'dır. Binaenaleyh yalnız Ramazan'da değil, Ramazan'ın gayrısında da belki mükellef olan insanların mükellef oldukları andan itibaren dünyadan çıkacakları güne kadar kendilerinden istediği taat üzerine olmalarıdır. Taatta esas nedir? İtaat eden kimsenin taat ve itaatının makbuliyeti nasıl olacaktır? Şimdi Ramazan-ı Şerif'te de Cenab-ı Mevla bize orucu emir buyurmuş. Geceleri aleyhissalatu vesselam Efendimiz teravih namazıyla bize yol gösterip sünnetini ikame buyurmuştur. Gerek oruç ibadetinde, gerek Ramazan-ı Şerif'in şerefli gecelerinde kılınan teravih namazlarıyla sair ibadetlerimizde o ibadetlere ruh verecek mesele nedir? Onu bilmemiz lazımdır ve ona şimdiden hazırlıklı bulunmak gerekir. Taat ve ibadetler suretlerdir. Suret halindedir. Suretin işe yaraması neylendir? Ruh ilendir. Ruhsuz suretin kıymeti yoktur. Olmadığı için ruh çıktığı vakitte cesedi yüklenip kabristana götürürler.
Demek ki bizim suretimizin kıymeti bizde olan ruh ilendir. Cenab-ı Allah bize o nihayetsiz lütfuyla kendi ruhundan nefhedip bize şeref bahşetmiştir. İbadet ve taatların da ruhu ihlastır. Onun için Cenab-ı Mevla Estaizu billah, Ela lillahi dinul halis buyurur ki Cenab-ı Hakk'a takdim olunacak her ibadet halis olacaktır. Yani hilesiz olacak. Yani katkısız olacaktır. Binaenaleyh Ramazan-ı Şerif'teki ibadetlerimizin herhangi bir nefsani arzudan arınmış olması, dünyevi maksatlardan temiz olarak Allah'ın huzuruna takdim edilmesi gerekmektedir. Ve bizim kıyamet günündeki amellerimizin kıymeti, o amelleri biz icra ederken ihlas derecemizle ölçülecektir. Ne derecede sen ibadet esnasında ihlas üzerine olduysan, senin ibadetinin kıymeti ondan ibaret olacaktır. İhlası yine bir iki sözden daha tarif edelim. Kulun ihlası, ibadette ihlasımız Cenab-ı Hak ile ne kadar bir olabilirsek ondan ibarettir. Yani biz her şeyden, kalbimize gelen her havatırdan temiz olarak Allah ile buluştuğumuzda, kalbimizde Allah ile olduğumuz vakitte ihlasımız odur. Yok, kalbimizde Allah'tan gayrisi bulunduğu halde yapılan ibadet o ruhsuz oluyor. İhlaslı ibadet olmaktan uzak oluyor. Onun için müminler mümkün mertebe ibadetlerinde kendisine ibadet ettikleri Zat-ı Ecellü Ala ile beraber olmayı kastedeceklerdir ki Cenab-ı Mevla Kıyamet gününde sual ederse, ey kulum, ben hiç şüphesizdir ki seninle beraber idim. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Cenab-ı Mevla'nın kavli şerifidir. O, siz nerede olursanız, ne halde olursanız da olunuz, nerede bulunursanız da bulununuz, o hiç şüphesizdir ki sizinle beraberdir. Cenab-ı Hak buyursa ki sana, ey kulum, hiç şüphesizdir ki ben sizinle beraber idim, ben seninle beraber idim, ya sen kiminle beraber idin? Seninle beraberdim dersen buyur der. İşte ihlas odur. İhlasımız odur. Yapacağımız her ibadette o Allah'ın bizimle durduğunu, bizi görüp seyrettiğini, bize şahit olduğunu bilip kalbini o huzura bağlayıp öyle ibadet ettiğin takdirde aşk olsun maşallah. Sen makbul olan, mukarreb olan kullardan olursun. Ahiret rütbelerinin içerisinde kula en şerefli olan rütbe nedir? Veya kulların kazanacakları en yüksek rütbe nedir? Allah'a en yakın olan kimselerin rütbeleridir. Çünkü dünyadaki Allah'a yakınlığımız derecesinde Cenab-ı Hakk'ın kurbiyetinde olacağız. Cenab-ı Allah'ın yakınlığında olmaktan daha yüksek bir rütbe tasavvur edilemez. Huzur-u Rabbul Aleminde herkes bu dünyadaki Cenab-ı Hakk'a olan yakınlığını orada bulacaktır. Allah'tan uzak olmayalım. Biz Allah'tan uzak olup dünyaya yakınlık arayan insanlar olduk maalesef. Peki sairun nas, İslam olmayan kimseler veya İslam yolundan inhiraf eden kimseler, onlar inandıkları ve yaşamak istedikleri dünya hayatının arkasındadırlar. Ve onlar daha ziyade boyuna dünyaya yakınlık kazanmak için birbirleriyle yarış ediyorlar. Sen ey mümin, Onlar dünyaya daha fazla yaklaşıp dünyanın hazinelerini daha ziyade ellerine almak için gayret ederlerken, ey mümin, ey Allah'a ve ahirete inanan kimse, sana layık olan, sana yakışan Allah'a yakınlık kazanmak için çalışmandır. İmanın sana bunu emreder. Öyleyse geçici hayatın zevkleri seni mağrur etmesin. İşte Ramazan-ı Şerif <coughs> ve oruç ibadeti bizi dünyaya yakınlıktan Allah'a yakınlığa çeken, onun için Cenab-ı Hakk'ın indinde bütün taatların en alası, en kıymetlisi, en sevgilisi sayılan oruç Ramazan-ı Şerif'te farz edilmiştir. Orucu böyle bil. Oruçtan sen Cenab-ı Hakk'a yakınlık elde edebilirsen sana ne mutlu. Ya Musa! Cenab-ı Mevla Tur Dağı'nda Cenab-ı Musa'ya hitap edip hitap-ı izzetiyle onunla konuştuğu zaman, ya Musa, ben sana hitap-ı izzetimle hitap ettiğimde arada yetmiş bin hicab ile sana hitap ederim. Lakin ahir zaman Nebisi Habibim Muhammed Mustafa'nın ümmetlerine ben Ramazan-ı Şerif orucunu farz ettiğim vakitte onların yürekleri, ciğerleri susuzluktan yanıp tutuşarak, açlığın acısını da çekerek, sabrederek, akşam namazı iftar vaktine eriştikleri vakitte onlar ile aramda bir hicap tutarım diyor. Bu şerefi Cenab-ı Allah bu ümmeti Muhammediye'ye vermiştir. Ondan sen anla ki Cenab-ı Hakk'a karşı kazandığı o kurbiyeti gözetesin. Orucun manasını bilesin. Hemen Cenab-ı Mevla'dan niyazımız odur ki bizi nefsani zevklerimizden oruç tutmaya muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bigayri hisâb.
Elhamdülillah hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه فقال فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الناهي أمته عن دار الجحيم مفخر العرب والعجم مولانا ومولى العالمين المحترمين سيدنا أبي القاسم محمد. يا أيها المشتاقون نور جماله والمحتاجون شفاعته صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين.